Evet, değerli arkadaşlar hoş geldiniz dersimize. Nutuk okumalarında yeni bir derste beraberiz. Bugünkü dersimizde kaçıncı sayfadayız? Şöyle bakalım. Sayfa numarası. Evet, 8. sayfadayız. Yani kitaptaki numaraya göre söylüyorum. 8. sayfada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Şöyle bakalım. Derslerimizin öncesini merak edenler YouTube kanalımızdaki ders numaralarını takip ederek bir önceki derse bakabilirler arkadaşlar. Evet, şu. Nikbin kelimesini incelediğimizi hatırlıyorum. Ne diyor? Maksat, temini maksat idilebileceği hakkında fazla nikbin olduğu anlaşılıyor. Bu Mustafa Kemal Atatürk şeyden bahsediyordu. Bu Türkiye'deki Anadolu'daki müdafaa hukuk cemiyetlerinden onları tek tek tanıtıp amaçlarından bahsediyordu ve bu galiba bu cemiyetlerden bahsediyordu. Onların çok ümitli, bu maksada ulaşacaklarına dair ümitli olduklarını söylüyor. Nikbin, ümitli demek. Yanlış yapmayalım. Bedbinle hemen neydi bizim düsturumuz? Bildiğin kelimeye, bilmediğine bir defa, bildiğine iki defa. Belki ben onlarca bakmışımdır bu kelimeye. Bir daha bakalım. Hafıza bazı kelimeleri de şaşırtıyor. Evet, iyimser. Tamam. Doğru söylemişiz. Nikbin. Çok iyimserlerdi diyor. Devam edelim. Kaldığımız yer burasıydı. Fil hakika bu yolda sarfı mesaiden geri durmuyor. Vilayat-ı Şarkiye'de Müslüman anasırın hukukunu müdafaa için Le Pays namında Fransızca bir gazete neşrediyor. Hadisat gazetesinin imtiyazını deruhta ediyor. Bir taraftan da İstanbul'daki düveli mütelife mümessillerine ve itilaf devletleri başvekillerine muhtıra veriyor. Avrupa'ya bir heyet izamına teşebbüs ediyor. Vesika 7 diye vesikanın numarasını söylemiş. Bu izahattan suhuletle anlaşılacağı zannederim. Suhuletle anlaşılacağını zannederim ki Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti'ni vücuda getiren mühim sebep ve endişe Vilayat-ı Şarkiye'nin Ermenistan'a verilmesi ihtimali oluyor. Biraz yukarıya kaldırayım arkadaşlar.
Bu ihtimalin tahakkuku da Şark vilayetleri nüfusunda Ermenilerin haiz-i ekseriyet gösterilmesine ve tarihi hukuk noktayı nazarından mukaddem telakki ettirilmesine çalışanların ilmi ve tarihi vesaikle cihan efkâr-ı umumiyesini ifale muvaffakiyetinde ve bir de Müslüman ahalinin Ermenileri katliam eder vahşiler olduğu iftirasının hakikat şeklinde kabulü halinde olabileceği faraziyesi hakim oluyor. Binaenaleyh cemiyet aynı esbab ve vesaitle mücehhez olarak hukuk-ı milliye ve tarihiyeyi müdafaya çalışıyor. Karadeniz'e sahil olan mıntıkalarda da bir Rum Pontus hükümeti vücuda getirileceği korkusu vardı. İslam ahaliyi Rumların boyunduruğu altında bırakmayıp hakkı beka ve mevcudiyetlerini muhafaza gayesiyle Trabzon'da da bazı zevat ayrıca bir cemiyet teşkil eylemişlerdi. Merkezi İstanbul'da olan Trabzon ve Havalisi Ademi Merkeziyet Cemiyeti'nin maksat ve hedefi siyasisi isminden müsteban olmaktadır. Herhalde merkezden ayrılmak gayesini takip ediyor. Vücuda gelmeye başlayan bu teşekküllerden başka memleket dahilinde daha bir takım teşebbüsler ve teşekküller de vuku'a gelmişti. Ez cümle Diyarbakır, vesika 9, 8 ve 9, Bitlis, Elaziz vilayetlerinde İstanbul'dan idare olunan Kürt Teali Cemiyeti vardı. Bu cemiyetin maksadı ecnebi tahtı himayesinde bir Kürt hükümeti vücuda getirmekti. Konya ve havalisinde İstanbul'dan idare olunan Teali İslam Cemiyeti teşkiline çalışılıyordu.
Memleketin hemen her tarafında İtilaf ve Hürriyet, Sulh ve Selamet cemiyetleri de vardı. İstanbul'da muhtelif maksatlarla hafi ve aleni olmak üzere de bir takım fırka veya cemiyet unvanı altında teşekküller vardı. İstanbul'da mühim addolunacak teşebbüslerden biri İngiliz Muhipler Cemiyeti idi. Bu isimden İngilizlere muhip olanların teşkil ettiği bir cemiyet anlaşılmasın. Bence bu cemiyeti teşkil edenler kendi şahıslarını ve menfaat-i şahsiyelerini sevenler ve şahıslarıyla menfaatlerinin masuniyeti çaresini Lloyd George hükümeti marifetiyle İngiliz himayesini teminde arayanlardır. Bu bedbahtların İngiltere devletinin kül halinde, yani bir bütün halinde bir Osmanlı devleti muhafaza ve himaye etmek emelinde olup olmayacağı bir defa muhafaza edip etmedikleri mülahaza düzeltelim. Bir defa himaye etmek emelinde olup olmayacağını bir defa mülahaza edip etmedikleri cai teemmüldür. Yani bir defa böyle düşündüklerini zannetmiyorum diyor. Burada bırakalım arkadaşlar. Sayfa 9'un ilk paragrafında bırakalım. Bu cemiyete intisap edenlerin başında diye başlayan yerden devam edelim. Nutuk okumalarımızın bugünkü dersini de burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.